Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Yalı Çapkını dizisinin yepyeni çekimlerinden kamera arkası görüntüler getirmeye devam ediyorum. Bugünkü çekimlerden gelen yeni görüntüler Yalı'nın önünden geldi. Sizler için bu muhteşem görüntüleri anında yayınlamak istediğim heyecan dolu bir bölümle ekranlara gelmeye hazırlanan Yalı Çapkını'ndan yeni kareleri ve kamera arkası muhteşem kareleri paylaşmaya devam edeceğim. Oyuncularımızdan gelen set paylaşımları da videoma ekleyerek yayınlamaya devam ediyorum. Eğer sizler de bu tarz görüntülerin devamı gelsin istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki paylaştığım her şeyden anında haberiniz olsun. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Hoşça kalın, iyi seyirler.